Merhaba, Bakış Açını Geliştir serisinin 45. bölümünde MY Geometri-1 kitabından bir üçgende alan sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. İlk önce sorumuzu okuyalım. AB diktir BC, AF uzunluğu 3 birim, FB uzunluğu 3 birim, BC 4 birim, CD de 2 birim olduğuna göre taralı üçgensel bölgelerin alanlarının pozitif farkı kaçtır diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. İlk önce klasik basit çözümden başlayalım. Örneğin ben buradaki sarı bölgenin alanına A dersem, ortadaki ortak bölgenin alanına B ve sağdaki sarı bölgenin alanına da örneğin C dersem. Şimdi dikkat ederseniz burada A artı B dediğimiz üçgenin alanını hesaplayabiliyorsunuz dik üçgen olduğu için. A artı B ile gösterdiğimiz ABC dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısından gördüğünüz gibi 4 çarpı 6 bölü 2'den 12 gelmiş oluyor. Aynı şekilde B artı C'nin alanı da hesaplayabiliyorsunuz. B artı C'de BFD üçgeninin alanı dik kenarları 6'ya 3 olduğu için 6 çarpı 3 bölü 2'den buradaki alanda 9 gelmiş oluyor. Ben bu ifadede taraf tarafa çıkarma işlemi yaptığımda gördüğünüz gibi B'ler birbirini götürecek çıkardığım zaman. O yüzden B'ler burada gitti, çıkardım. Geriye ne kaldı? A eksi C. O da 12 eksi 9'dan 3 olmuş oldu. Zaten soruda bize taralı alanların farkını sormuştu. Pozitif farkını. Zaten cevap A eksi C eşittir 3 olarak gelmiş oldu. Diğer yollarımız. Şimdi diğer yollarda da oranlar bularak bu alanları hesaplamaya çalışacağız. O da şöyle. Şimdi mesela burada AE ile EC'nin oranı bulabilmek için gördüğünüz gibi burada AF ile FB eşit olduğuna göre benim aklıma orta taban geliyor. F noktasından BC'ye paralel olacak şekilde bir tane paralel çizdim. Örneğin FK çizgisini çizdiğinizde bu burada FK BC'ye paralel olduğu için burada orta taban var. 3'e 3 olduğu için. O yüzden bu uzunluğumuz BC uzunluğu 4 ise FK uzunluğu 2 olmuş oldu. Şimdi şu taralı üçgenler arasında paralellikten dolayı kelebek benzerliği oluştu. Kelebeğin oranına bakarsanız FK 2, CD de 2 olduğu için eşitlik var. Yani ben şu uzunluğa örneğin K dersem burası da K. Aynı şekilde FE de FD'ye eşittir. Burada FK orta taban demiştik. Burada KC uzunluğu 2K ise AK uzunluğu da 2K olmuş olur. Gördüğünüz gibi buradaki olanları bulduk. Daha sonra oranları bulduktan sonra alanları tabanlara göre dağıtırsam K'ya karşılık ben bu alana A dersem 2K'ya karşılık buradaki alan gördüğünüz gibi 2A olur. Daha sonra B ile E ya da F ile C'yi birleştirerek alanları dağıtmaya devam edebiliriz. Örneğin ben burada B ile E'yi birleştirirsem CD 2 ise BC 4 ise burada da 1'e 2 oranı var. Zaten eşitlikten dolayı buradaki alan A ise buradaki alan da zaten A'dır. Kelebekten dolayı. Daha sonra 2'ye karşılık A ise 4'e karşılık buradaki alan yine 2 almış olur. Son olarak da K'ya karşılık ya da şuradan bakabilirsiniz. 3'e karşılık bakın buradaki toplam alan AFE'nin alanı şuranın toplamı 3A olduğu için 3'e karşılık burası da yine 3A olmuş oluyor. Bütün alanları zaten A cinsinden bulduk. Bundan sonra A'nın alanını hesaplayabiliriz. O da şöyle. Örneğin ABC üçgeninin alanı Oradan gidersek ABC üçgeninin alanı toplamda 8A geldi. 8A dediğimiz alan dik kenarların çarpımının yarısı, yani 6 çarpı 4 bölü 2 gelmiş oluyor. 6 çarpı 4 bölü 2'den 12 olmuş oluyor. Yani 8A 12. Soruda bize alanlar farkını soruyordu. Sarı bölgenin alanı yani AFE üçgeninin alanı 3A'dır. Diğer alan A olduğu için soruda bize 2A'yı sormuş oluyor. 2A dediğimiz alanda 8A 12 ise 2A onun 4'te 1'idir. 8A 2A 4'e böldünüz. 8'in 4'te 1'i 2A, 12'yi 4'e bölersem cevap yine 3 birim kare olarak gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Üçüncü çözümde de oranı farklı bir şekilde bulabiliriz. O da şöyle. Buradaki eşitliği kullanabileceğimiz şekilde bir kelebek oluşturacağım. Bunun için FD'yi dışarı doğru şöyle uzatıp yine buradan A noktasıyla bunu birleştirip dışarıdan böyle bir kelebek oluşturabilirsiniz. Bunu uzattınız, burayı uzattınız. Bu geldiği noktaya örneğin K dersek burada paralel çektiğimiz için burası da dik oldu. Yani AK ile BD'yi birbirine paralel yaptık. Burada bir F noktasına göre bir kelebek var. Bir de E noktasına göre bir kelebek var. Önce F noktasına göre kelebeğe bakarsanız burada 3'e 3 yani eşitlik var. Dolayısıyla buradaki BD uzunluğu toplamda 6 ise AF uzunluğu da 6 olmak zorunda. İkinci kelebeğimizde gördüğünüz gibi burada E noktasına göre bir kelebek var. Şu taradığım kelebek benzerliğine göre bakarsanız 6'ya 2 yani 1 bölü 3 oranı var. Dolayısıyla ben EC uzunluğuna K dersem AE uzunluğu 3K olmuş oluyor. Zaten bunu bulmamız muhtemelen yeterli. Çünkü ben bunu mesela buradan örneğin bu sefer de F ile C'yi birleştirerek yapalım. Ya da B ile E'yi de birleştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan F ile C'yi birleştirdim. Burası K'ydı. Daha sonra alanları tabanlara göre dağıtarak başlıyorum. Burada K'ya karşılık ben bu alana A dersem 3K'ya karşılık gördüğünüz gibi burası 3 almış oluyor. Daha sonra 3'e karşılık bak AF tabanı 3 olduğu için 3'e karşılık 4A oldu. O yüzden küsuratlı olmasın diye biz burada 3'ün katlarını verelim. Daha mantıklı olsun. Yani K'ya karşılık ben buradaki kısma 3A dersem 3K'ya karşılık buradaki alan gördüğünüz gibi 9A olur. Daha sonra burada AF ile FB eşit olduğu için bakın AF burada toplamda 12A olduğu için burası da 12A olur. Aslında burada 3'ün katı vermesek de oluyormuş. Yani 3'e bölmemiz gerekmedi. Onu tekrar A ile yapalım. Mesela ben buraya A dediğimde 3K dediğimiz alan gördüğünüz gibi 3A oluyor. 3'e karşılık toplamda burası 4A ise bu 3'e karşılık bu kısımda yine 4A olacak zaten. Bundan sonra yapacağınız hareket şu. Alttan bakarsak 4'e karşılık 4A ise 2'ye karşılık 2A olur. Dolayısıyla 4'e 4A ise 2'ye toplam 2A olması için şu küçük alana A kalmış oluyor. Sarı alanların farkı yine 2 almış oldu. Yine ABC üçgeninin alanını hesaplarsanız Ya da bu sefer BFD'nin alanını hesaplayalım. O şekilde yapmış olalım. BFD üçgeninin alanı gördüğünüz gibi dik kenarların çarpımının yarısından 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 geliyor. Burada BFD üçgeninin alanı toplamda 6A. 6A eşittir 9. Alanlar farkı da 2A olduğu için her tarafı 3'e bölüyorsunuz. Yine cevap 3 birim kare gelmiş oluyor. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de oranları bulmak için Menelaus yöntemini kullanmaya çalışacağım. Şimdi bu şekillerde Menelaus kuralı vardı. Ya A noktasına göre ya da D noktasına göre Menelaus kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Mesela bu sefer A noktasına göre kullanıp buradaki ED ile FE oranı kullanmaya çalışalım. A noktasından başlayarak Menelaus yazarsak şöyleydi. 3'ün tamamının oranı, 4'ün 2 oranı, ED'nin EF oranıydı. Şimdi Menelaus'a göre A noktasına göre Menelaus teoremini kullanıyorsunuz. Ne yaptık? 3 bölü 3 bölü tamamı 6 idi. Çarpı 4 bölü 2 çarpı DE bölü EF. Buradan DE bölü EF oranını bulacağız zaten. Eşittir 1'di formül. Burada sadeleştirme yaparsak 3'ü 6'ya böldüm. Burada 2 kaldı. Burada 2 çarpı 2'den bakın buralar da gidiyor. O yüzden buradan ne geldi gördüğünüz gibi DE'nin EF birbirine eşit oldu. Oranları 1 geldiği için DE ile EF birbirine eşitmiş. Dolayısıyla DE ile EF birbirine eşit, onu da şöyle gösterelim. Bundan sonra alanları dağıtmaya çalışacağız. Buradan sonra gerekirse AE bölü EC oranını da bulabiliriz. Yani Menelaus, ikinci Menelaus yaparak. Şimdi bakalım buradan sonra ne yapacağım ben? Bu alanları kullanabileceğim şekilde örneğin şuradan böleceğim. Şimdi buradan böldüğümde 2'ye karşılık ben şuradaki alana örneğin 2A dersem 4'e karşılık buradaki alan 4A olacak. ED ile EF eşit olduğu için ED'ye karşılık toplamda bakın burası 6A olduğu için şu kısımda 6A olacak. Burası 6A ise 3 olduğu için bakın burası da 6A oluyor. Bundan sonra zaten yapacağınız hareket A'yı bulmak. O da yine ABC üçgeninin alanından gidelim. ABC üçgeninin alanına bu sefer 16A dedik toplamda. 16A dediğimiz ABC üçgeninin alanı 6 çarpı 4 bölü 2'den 12 geliyor. Alanlar farkı 4A olduğu için her tarafı 4'e bölersem 4A dediğimiz alan 3 birim kare gelmiş olur. Yani sarı alanların farkı 6 eksi 2'den 4A gelmiş oldu. Beşinci çözümde de bu tarz soruları analitik düzleme yorumlayarak da yapabiliyorduk. Yani şöyle burada B köşesini dik olduğu için burada ABC açısı. B köşesini orijin kabul ederek eksenler çizebiliriz burada. Burada AB doğrusunu y ekseni olarak kabul edersek bakın şu y eksenimiz olsun. Aynı şekilde buradaki BD doğrusunu da uzatırsak bu şekilde.
Bunu da x ekseni olarak kabul edebiliriz. Şimdi bundan sonra B noktasının orijin olduğunu kabul ettiğime göre C noktasının koordinatları gördüğünüz gibi 4'e 0 oldu. Aynı şekilde D noktasının koordinatları 6'ya 0 oldu. F noktasının koordinatlarını yazarsanız 0'a 3 oldu. A noktasının koordinatları da 0'a 6 oldu. Bizim burada amacımız E noktasını bulmak. Şimdi E noktasını bulmak için şöyle AC doğrusuyla DF doğrusunun denklemini yazmaya çalışacağım. Şimdi AC doğrusunun denklemini yazabilmek için eğimini bulmamız lazım. Eğim AC. Şimdi AC doğrusunun eğim açısı gördüğünüz gibi geniş açı olduğu için burası negatif olacak. Şuradaki açının tanjantını bulacağız. O da nedir? ABC üçgenine göre tanjantını bulacağız. Örneğin ben buraya alfa dersem eğim ne olacak o zaman? Eksi tanjant alfa olacak. Geniş açı olduğu için negatif olur eğimi. ABC üçgenine göre tanjant gördüğünüz gibi 6 bölü 4 eksi olduğu için eksi 6 bölü 4 sadeleşirse eğim eksi 3 bölü 2 oldu. Aynı şekilde DF'nin de eğimini bulalım benzer şekilde. DF doğrusunun eğimi de yine bakın şuradaki açıya göre yapacağız. Buradaki açı yine geniş açı olduğu için şu açıya göre tanjant hesaplayacağız. Bunun eksisi olacak. Yani buradaki beta dediğimiz açının tanjantı 3 bölü 6'dan 1 bölü 2'dir. Ama geniş açı olacağı için eksi olur yine. Onu da hesaplarsak yan tarafta eksi tanjant beta'dır. Tanjant beta da BFD üçgenine göre eksi 3 bölü 6 gelmiş oldu. Buradan da eksi 1 bölü 2 eğim geldi. Daha sonra AC doğrusuyla DF doğrusunun denklemlerini yazalım. AC doğrusunun denklemi örneğin A noktasından geçen AC doğrusunun denklemi A noktasını kullanacağız. Y eksi Y1, Y1'imiz A noktasının Y'si 6. Eğimimiz AC doğrusunun eğimini eksi 3 bölü 2 bulduk zaten. X eksi x1'imiz 0 zaten. Burada içler dışlar yaptığınızda 2y eksi 12 eşittir. X eksi 0'dan x geliyor. Eksi 3 ile çarparsam burayı eksi 3x olur. Tüm ifadeyi sol tarafa toparlarsam 3x artı 2y eksi 12 eşittir 0 geldi. Bu AC doğrusunun denklemi. Bu böyle dursun. Aynı şekilde DF doğrusunun denklemini yazarsak DF doğrusu için de ister D'yi istersek F'yi kullanabiliriz, fark etmez. Ben F'yi kullanacağım. Y eksi Y1, Y1'imiz 3'tür. İkinci doğrunun eğimi DF doğrusunun eğimi eksi 1 bölü 2 idi. Çarpı x eksi x1, x1'imiz gördüğünüz gibi yine 0. İçler dışlar yaparsam yine 2y eksi 6 oluyor. Eşittir eksiyi dağıtırsam eksi x oldu. Eksi x de sol tarafa aldığımda denklem x artı 2y eksi 6 eşittir 0 haline gelmiş oldu. Bu da ikinci doğrumuzun denklemi. Bu iki denklemi alt alta yazıp yok etme metoduyla çözersek kesişim noktasını yani E noktasının koordinatlarını bulacağız. Yani birinci doğrumuzun denklemi 3x artı 2y eksi 12 eşittir 0'dı. İkinci doğrunun denklemi X artı 2y eksi 6 eşittir 0'dı. Ben bunları taraf tarafa çıkardığımda zaten y'ler gidiyor. 2y'ler gidiyor. 3x'ten x çıkarsa 2x oluyor. Eksi 12 eksi eksi 6'dan burası eksi 6 kaldı eşittir 0. X de buradan gördüğünüz gibi 3 gelmiş oluyor. X yerine herhangi bir denklemde 3 yazarsak y'yi de buluruz. Örneğin alttaki denklemde 3 yazarsak 3 artı 2y eksi 6 eşittir 0'dan 2y eşittir artı 3 geliyor. Y de buradan 3 bölü 2 olmuş oluyor. Y'yi de bulduk. Şimdi bundan sonra yapacağınız hareket E noktasının koordinatlarını şekil üzerinde göstermek. Bakın buradan bir tane dik indirdim. Buradan da buraya dik indirdim. Ben burada apsisli ordinatı bulduğum için E noktasının koordinatları 3'e 3 bölü 2 olduğuna göre demek ki şu uzunluğumuz yani şu yüksekliğimiz 3'tür. Burası 3'tür. Burası da dikey uzunluğumuz 3 bölü 2'dir. Yani 1,5'tur. Dolayısıyla bundan sonra yapacağımız hareket bu alanları bulmak. Örneğin buradaki AFE üçgeninin alanı artık bulunabilir durumda. AFE üçgeninin alanı gördüğünüz gibi tabanı 3 olan, yüksekliği de 3 olan üçgenin alanı olmuş oldu. Yani 3 çarpı 3 bölü 2'den gördüğünüz gibi 9 bölü 2 gelmiş oluyor. Aynı şekilde buradaki CED üçgeninin alanını hesaplarsak CED üçgeninin tabanı 2, yüksekliği 3 bölü 2 oldu. Oradan da alanı hesaplarsanız 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 2 olmuş oluyor. Buradan da gördüğünüz gibi ikiler sadeleşiyor bir tanesi. 3 bölü 2 alan gelmiş oluyor. Sonuç olarak da bize bunların farkını sorduğu için şöyle söyleyelim. Fark, alanlar farkı 9 bölü 2'den 3 bölü 2 çıkarsa 6 bölü 2. Yani cevap yine 3 birim kare olmuş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştirir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.